Nazlı, şu ağaca kadar koşup gelir misin?
Tabii Selena. Ama neden yavaşladım?
Çünkü yetenekleriniz yaşlarınızla orantılı. Yani on yaşında olduğun için on saniye boyunca hızlı koşabilirsin.
Teşekkürler Selena.
Hazır mısın Leyla?
Hazırım Selena.
O zaman hadi bakalım, şimdi seni görelim.
Benim gücüm ne?
Hmm, görünmezsin.
Süper.
Komik görünüyorsun.
Sen kendine bak bir kere. Nasıl?
Görünmez değilsin. Sana görünmez değilsin. Sana sadece hayvanlarla konuşabilme yeteneğini verdim.
Bütün hayvanlarla konuşabilir miyim yani?
Evet, hepsiyle konuşabilirsin ama sadece yaşın kadar, yani on üç saniye.
Teşekkürler Selena.
Böylece yardıma ihtiyacı olan her şeyi sana hayvanlar anlatacak.
Ne zaman yardıma ihtiyacın olursa. Ne diyor?
İhtiyacım olduğunda hep yanımda olacaklarmış.
Leyla,
Hazırım.
o zaman el ele tutuşun. Gözler. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Niye buradayız?
Selin, Nazlı, yanıma gelin. Burada gördüğün her şeye hükmedebilirsin. Sadece konsantre olup gözlerini kırpman yeterli.
Nasıl?
Hadi şu televizyonu aç.
Leylişko.
Blue Diamond. Blue Diamond. Her kadının hakkı.
Gözlerini kırpman yeterli.
Harika.